Yedi dakika.
Teşekkürler Başkan. Sayın Bakan, sunumunuzda Sayın Bakan, sunumunuzda kadına yönelik şiddete dair bir bölüm vardı ve geçen sene de benzer bir sunumu yapmıştınız. Ben öncelikle geçen yılın bakanlığınızın bütçe sunumunda yerine dediklerinizi yaptınız mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Bu sorular soracağım. Bu soruları sorarken iki bin yirmi bir yılı boyunca size özellikle kadına yönelik şiddet, çocuk istismarı ve kadın katliamları koyduğumuz soruların hiçbirine yanıt alamadığımızı da belirtmek istiyorum. Ee, bu sene de benzer bir şeyden bahsettiniz. Kadına yönelik şiddetin önlem şiddetle Bakanlığı'nın da bu kapsamda üzerine düşen sorumluluklarını hızlı hayata geçirdiğinizi anlatmıştınız. Kadına karşı şiddetle mücadele konusunda kurumsal sorumlulukların altını çizen genelgenin güncellendiğini söylemiştiniz. Ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun kapsamındaki tedbir kararlarında uzmanlaşmanın sağlanması mahkemelerinin hayata geçirdiğini, Cumhuriyet Savcılıklarının bulunan ve Cumhuriyet Savcıları tarafından takip edildiğini hatırlatmıştınız. Yine bu seneleri ifade ettiniz. Elinizde yapılan karşılaştırmalı bir veriniz var mıdır? Geçen yıl aldığınız bütçeyle kadına yönelik şiddetin önlenmesi için ne yaptığınızı öğrenmek istiyoruz. Yine hakim savcı atamalarından, eğitimlerden bahsettiniz. Ha, e, kadınların, kadın hakim savcı sayısı arttı mı? E, ben size yine bir takım verilerden bahsedeceğim. Özellikle kadına yönelik şiddete dair. E, sadece iki bin yirmi bir yılının başından itibaren yirmi üç Kasım tarihine kadar üç yüz yirmi altı günde en az iki yüz seksen beş kadın erkekler tarafından katledildi. Erkekler tarafından katledilen yüz doksan üç kadının ölümü basına şüpheli olarak yansıdı. Ee, sadece Kasım ayında, yani içinde bulunduğumuz ayda yirmi üç günde erkekler yirmi dokuz kadını katletti ve kırk bir kadını da yaraladı. Ee, bu kadınların e, yüz yetmiş üçü ev içinde, seksen iki kadın sokakta, ormanlık alan, iş yeri gibi ev dışındaki alanlarda katledildi. Ee, ve biz şunu görüyoruz ve kadın hareketi defalarca bunu ifade ediyor sokaklarda, meydanlarda. Çünkü bizim için çok yaşamsal. Ee, kadınlar en yakınındaki erkekler tarafından evlerinde, iş yerlerinde, gündüz sokak ortasında işe giderken, markete giderken katlediliyor Sayın Bakan. Kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin boyutu artık bir kadın kırımı haline gelmiştir. Peki siz ne yaptınız? Bu bir sene içinde bu kadar kadın katledilirken e, e, tek adamın gece yarısı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık dediniz.
Ee, İstanbul Sözleşmesi'ne karşısınız, evet biliyoruz. Bunun kaynağı, özellikle şiddetin kaynağını eşitsizlik olarak tanımlaması, İstanbul Sözleşmesi'nin ve eşitsizliği kaldırmayı hedeflemesi. Ee, kadına yönelik şiddete karşı taraf devletlere bir takım yükümlülükler yüklemesi, şiddeti önleme, şiddete maruz kalan kadınlar için koruyucu tedbirler alma, etkin kovuşturma ve cezalandırma yapma, ulusal ve uluslararası kadın örgütleriyle birlikte kadın şiddetini önleyecek, erkek şiddetini önleyecek bütünlüklü politikalar geliştirme yükümlülüğü verir. Ve e, kadınları şiddetten, istismardan, cinayetten koruyan ve hayati önem taşıyandır bizim için İstanbul Sözleşmesi. Bir gecede verdiğiniz çekilme kararı çok açık erkekleri güçlendirmiştir ve kadınları zayıflatmıştır. Toplumsal cinsiyet eşitliğini ortadan kaldırmaya dönük her hamleniz, her bir açıklamanız kadınlara, çocuklara, L G B T artılara şiddet olarak dönmektedir. Veriler de bunu göstermektedir. Kadın katillerine haksız tahrik ve iyi hal indirimleri havalarda uçuşuyor Sayın Bakan mahkemelerde. Ölmemek için meşru müdafaa hakkını savunan Çilem Doğan on beş yıl hapse mahkum edildi. Aleyna Çakır'ın katili Ümitcan Uygun'un sokaklarda elini kolunu sallayarak gezmesine izin verildi. Peki ne oldu? Esra Hankul da katledildi. Ee, Danıştay kararının özellikle İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesine dair Danıştay'ın karar vermesini bekliyoruz. Evet, usulen verdiği karardaki muhalefet şerhine dikkat çekiyoruz. Ee, hukuken kesinlikle ve kesinlikle hiçbir gerekçeye dayanmayan böyle bir çekilme kararının yok hükmünde olduğunu söylüyoruz biz. Ve e, buradan özellikle İstanbul Sözleşmesi yaşatır ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın tam ve etkin uygulanması gerektiğini bir defa daha ifade etmek istiyorum. Ee, yine çocuk istismarı çok ciddi anlamda sözleşmeden çıktık denildikten sonra artma göstermiştir. TÜİK verilerine göre Türkiye'de son on sekiz yılda beş yüz kırk iki bin sekiz yüz yirmi bir kız çocuğu doğum yapmıştır. Ve bu çocukların yirmi bin üç yüz doksan ikisi on beş yaş altındadır. Ve e, cinsel suçların yüzde kırk altısı çocuklara karşı işlenmektedir. Çocuğun cinsel istismarında Türkiye dünya listesinde üçüncü sırada yer almaktadır. Çocuklar her türlü fiziksel, cinsel istismardan korunamamaktadır. Bu rakamlar bunu göstermektedir. Peki siz ne yaptınız? Dördüncü yargı paketi dediniz, sunumunuzda da vardı. Cinsel istismar suçlarında ispat yükümlülüğü getirdiniz Sayın Bakan. Şiddeti önlemeniz, şiddete karşı kadınları korumanız, çocukları korumanız, şiddet faili erkekleri cezalandırmanız gerekirken cinsel istismar suçlarına ispat yükümlülüğü getirerek yine fail erkekleri koruyacağınızı gösterdiniz.
Cinsel istismar suçlarında kadının beyanı esastır, çocuğun beyanı esastır ve somut delil istenmesi özellikle çocuklarda travmayı daha fazla derinleştirmektedir. Çocuğun üstün yararı olmalıdır diyorum. iki bin on dokuz yılında çocuk istismarında yapılan, yargılanan altı bin dört yüz yirmi kişinin dosyası beraat ile sonuçlandırıldı. Ee, bu beraatler dışında iki yüz yirmi iki de hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı var Sayın Bakan. Çocuğa yönelik istismar dosyasında hüküm verildiyse buna ilişkin hükmün açıklamasının geri bırakılması kararı verilemez. Bu istismarcıya sen ne yaparsan yap ben seni cezalandırmayacağım. Üstelik istismar ettiğin kişiyle e, birlikte yaşamaya devam et demektir. E, son sözlerim, bir sürü örnek verebilirim size. Sadece on yedi yaşında Z Ç aileden bir erkeğin cinsel istismarına maruz bırakılıyor. Sanık Osman Ç ilk duruşmada tahliye ediliyor ve davul zurnayla karşılanıyor. Mahkeme başkanının duruşmada sorduğu soru ne biliyor musunuz Sayın Bakan? Neden bağırmadın? Neden ses çıkarmadın? Sanık hala tutuksuz yargılanıyor ve biz şunu diyoruz ki bugün ihtiyacımız olan şey gerçek adalet. Gerçek adalet, gerçek adalet.
Şimdi Deva Partisi'nden Sayın